Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar 2 haftadır bas bas bağırdım. Bitcoin'in 30 bin dolar yolculuğu başladı. Şu anda 30 bin dolarda olmayabilir ama 30 bin dolara önümüzdeki hafta çıkabilir diye uyarılarda bulunmuştum. Bakın 2 hafta önce ne dedim? Dedim ki Hristiyanların Kutsal Cuması geliyor. Kutsal Cuma'dan sonra büyük bir sakinlik bekliyorum. Tüm hafta sakin olarak geçti. Tabii ki beni takip eden kardeşlerim bunu bilir. Beni ilk defa dinleyen abilerim, kardeşlerim maalesef bilmez. Lütfen beni tanımak için Instagram hesabıma veya Twitter hesabıma girin. Bunların hepsini arkadaşlar ben daha önceden yazılı olarak da video olarak da anlattım. İlk defa izleyen kardeşlerim, videolar belki size uzun gelebilir ama Instagram'dan veya Twitter'dan beni takip ederseniz bu söylediklerimi, yani bu olanları önceki haftadan söylediğimi göreceksiniz. Ben neden kendime güvenerek ilerliyorum? Başta onu söyleyeyim. Şimdi kendimi övmek için değil arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Söylediklerimin çıktığı için bunun haklı gururunu takdir edersiniz ki yaşıyorum. Haliyle hani söylediklerimiz çıkınca da arkadaşlar bu bize gurur veriyor. Bunları anlatmak da kötü bir şey değil yani. Sonuçta yapmış olduğunuz icraatları söylemek kötü bir şey değil arkadaşlar. Hani daha fazla insan size inansın ve daha fazla insana katkıda bulunabilmek için hani bunları söylemek şart. Sakın beni yanlış anlamayın. Hani söylediklerim, ben demişim, ben şöyle yapmışım, ben böyle yapmışım diye kendimi övmüyorum. Sadece söylediklerimizin şu anda gerçekleştiği konusunda haklılığımızı anlatıyorum. Ha, yanılabilirdik. Böyle bir öz eleştiri de yapabilirim. Sonuçta ben ermiş, geleceği gören bir insan değilim. Yanılabilirdim. Ama sadece söylediklerimiz ortaya çıktı ve çıkmasının ana sebebi de veriler, veriler, veriler. Yine söylüyorum arkadaşlar, bakın. Geldim grafiğe, buradan böyle bir çizgi çektim. Buradan bir çizgi çektim. Böyle yukarıdan aşağı bir çizgi çektim. Yana çizgi çektim. Buraya bir çöp adam yaptım. Buraya ev yaptım. Buraya araba yaptım. Böyle grafik analizleri şu anda kesinlikle ve kesinlikle işlemez. Arkadaşlar küresel açıklamalar şu anda kripto para piyasasına yön veriyor. Ekonomiye yön veriyor. Haliyle Bitcoin şu anda, farazi konuşuyorum yani öylesine konuşuyorum, örnek vererek konuşuyorum. Bitcoin şu anda 100 bin dolar olduğunu düşünelim. Amerika'nın başkanı Biden çıktı, dedi ki biz kripto para piyasasını yasakladık. Artık Amerika'da kripto para piyasasına giren, kripto ile işlem yapan herkesi çözersek, bulursak cezaevine atacağız. Eğer ki kripto parada paranız varsa paralarınıza el koyacak diye bir açıklama yaparsa Bitcoin 10 bin dolar. Açık ve net söylüyorum. Bakın yine söylüyorum. Buradan çekmiş olduğunuz milyarlarca çizgi şu anda hiçbir şekilde kripto para piyasasına Etki etmez. Hepsi boş. Şu anda bizim için önemli olan veriler, veriler, veriler. Peki veriler ne? Hemen detaylı olarak anlatayım. Peki bundan sonra ne olacak? Bitcoin 40 bin dolara gidecek mi? Bu arada 30 bin dolar, 30 bin dolar, 30 bin dolar dedik. 30 bin doları çıkardık. Bundan sonra 40 bin dolara çıkabileceğiz mi? Tabii ki yine bize yön verecek olan veriler. Bu arada arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Twitter'da artık aktifim. Bitcoin dünyamız yazarak beni takip edebilirsiniz. Buradan beni seven abilerim, kardeşlerim, ablalarıma sesleniyorum. Twitter kullanıyorsanız rica ediyorum takip etmenize fayda var. Takip ederseniz çok çok sevinirim. Artık yine söylüyorum, Twitter'ı aktif olarak kullanıyorum. Şimdi sevgili dostlar, verilere gelelim. Bu arada verilere gelmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyaya sizler tarafından çok yoğun bir talep oluştu. Çok fazla katılım var. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Sevgili dostlarım, Binance'e referansımla kaydınızı oluşturur. Hesabınızı doğruladıktan sonra bakın sadece 10 dolar. 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu yatırdığınız 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirsiniz. 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper. Tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan kurtulmuş oluyorsunuz. Sizin kanınızı emen bu komisyonlardan kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Yine söylüyorum arkadaşlar, çok fazla kardeşim katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim de faydalansın diye anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok. Onu başta söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir yok olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlattım. Son 4 haftada tam 2700'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. İhtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Ve şimdi Bitcoin neden 30 bin doların üzerine çıkıp sakinleşti? Bunun bir sebebi var. Yarın FED tutanakları geliyor arkadaşlar. Bunun ne kadar önemli olduğunu sizlere şöyle anlatayım. Şimdi faiz artışını biliyorsunuz ki FED faiz artışını çok çok önemli bir şekilde bekliyoruz. Şu anda beklediğimiz tutanak, hani FED faiz artışı yapıyor. FED faiz artışından sonra bir tutanak yayınlıyor ya. Yarın açıklanacak tutanak bu tutanakla birebir aynı. Ama sadece faiz artışı yapılmayacak. Haliyle gelecek FED tutanakları Alınacak önlem ve hangi araçlarla enflasyonla mücadele edilecek ya da para politikasında hangi kararlar alındı, bu bizlere aktarılacak detaylı bilgilendirici bir rapor yayınlanacak. Bu rapor faiz artışlarında gelen raporla birebir aynı ama sadece faiz kararı verilmiyor arkadaşlar. Yani ne kadar önemli olduğunu anlayın diye söyledim. Peki bundan sonra kripto para piyasasında neler olur? Sevgili dostlarım, sadece sizlere şunu net olarak anlatmak istiyorum. Şimdi tabii ki videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Bizler de yanılabiliriz ama ben hep verilere güvendim ve bundan sonra da güveneceğim. Şimdi verilerde kripto para piyasası 1.2 trilyon doların üzerine çıkmış vaziyette. Dominans istediğimiz yere geldi, %47. Artık %47'nin üstüne kalmaya devam ederse altcoin'lerde bir rally geleceğini düşünüyorum. Ve önemli bir gelişmeyi de arkadaşlar dün size şunu söylemişim. Dedim ki kripto para piyasasına 40 milyar dolar girdi. Hatta bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Nerede yazmıştım? Evet. Tamam. Buldum. Bakın Twitter'da bile bunu kanıtlı olarak sizlere gösteriyorum. Demişim ki iyi dinleyin. Bitcoin 30 bin doların kapısında. Dün hacim 28 milyar dolardı. Son 24 saatte kripto para piyasasına 40 milyar dolar girdi. Şu an hacim 36 milyar dolar. Bakın kanıtlı da atmışım. Gördüğünüz gibi 1.2 trilyon hemen üstünde. Şu anda gösterelim. 1 trilyon 235 milyar dolar. Evet. Devamında da şunu söylemişim. Şu an hacim 36 milyar. Yani hala piyasaya giren parada eksiklik var. Kalan nakit Bitcoin'e girerse tekrar yükseliş başlayabilir demişim. İşte size yükseliş %6,5. Ben kanıtlı konuşurum arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizlere manipüle edici, sizleri speküle edici gelişmelerden kesinlikle ve kesinlikle paylaşmam. Bu kanalda saçma sapan coin reklamları göremezsiniz. Sizleri yanlış yöneltici bilgiler asla ve asla göremezsiniz. Elimden geldiğince doğru bilgileri doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. İşte kanıtlı gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere de gösteriyorum. Sevgili dostlarım, bugün bir sakinlik var. Yarın dediğim gibi FED tutanakları bir gelsin. Ondan sonra tekrar günü değerlendirir ve geleceğe doğru yorumlarımızı gerçekleştiririz. Ama sizlerden bir ricam var. Lütfen izlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşçakalın.